Sayın Muhtarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederim efendim. Ben İstanbul Eyüpsultan Çırçır Mahalle Muhtarı Mustafa Çebi.
Ee, mahallenizi kısa bir tanıyalım, siz de kısa bir tanıyalım inşallah.
Mahallemiz resmiyette otuz beş bin civarında e, nüfusu olan Eyüp Sultan'ın büyük mahallelerinden biridir. E, burada bayağı bir e, nüfusun olması sebebi insanların Anadolu'dan buraya gelip gecekondu şeysinden e, tapuya geçip ve işte bir gecekonduda üç beş kişi yaşarken şimdi işte beş katlı, altı katlı, on katlı binaların oluşundan sebebiyle nüfus tabi burada arttı.
Evet. Niçin muhtarlık? Ya böyle bir karar nereden esinlendi Sayın Muhtar?
E, ben e, kırk kırk elli, kırk elli civarında senedir burada yaşıyorum. Cenab-ı Allah bana böyle bir mahallede yaşamayı nasip etti. Burada gençliğim burada geçti. Burada yaşarken buranın sorunlarını tabii çocukluğumdan beri işte sporla alakalı e, Yeşiltepe Spor'u kurduk. Arkadaşlarla toplandık. Beyazıt'ta işte Bakırcılar'da forma yaptırdık. E, benim biraz top hayatım oldu. Ondan sonra futbol hayatım. E, baktım ben bunu beceremeyeceğim. Fazla ileri gitmedim. Tabii arkadaşlara bıraktım e, Yeşiltepe Spor'u. Sonra karate e, kursuna gittim. Sonra kung fu kursuna gittim. Askerliğime kadar e, bu sporları yaptım. Bunun dışında e, mahalledeki işte gençlerin e, karar vermemin sebebi işte gençlerin uyuşturucuya, başka yollara kaymaması için e, sporun çok faydalı olabileceğini e, ve spor, spor alanlarının olması için elimden geleni yapabileceğime kanaat ettim. E, burada imar sporumuz var. Eyüp Sultanımızın gerçekten e, öğrencisi e, çok olan ve başarıları çok olan her branşta, işte karatede, futbolda, e, her yaş grubundan e, mahallemize çok faydalı bir e, kulüptür İmar Spor. E, başkanına ve yöneticilerine, hocalarına bu e, röportajımda teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten gençliğe önem vermek lazım. Spor insanın gelişmesinde ve başarılı olmasında çok güzel bir dal. Bununla ilgili Bunun dışında işte mahallemizde sorunları e, olan e, alanlardan birisi işte trafo sorunları vardı. Trafo sorunları içinde kafamda olan e, ve bilmediğim şeyleri öğrenmeye çalıştım. Kurumlarla, işte belediyeyle, e, TEDAŞ'la, Boğaziçi'yle yaptığımız e, toplantılarda mahallemizdeki trafo sorununu e, yüzde doksan dokuzunu çözmüş olduk. Bir tane trafo yerimiz kaldı. Onu da halledersek e, muhtarlığım sürecinde trafo işini halletmiş olacağız işte. Bunun dışında okul sorunumuz vardı. İlkokulumuz önceden vardı, sonra Çırçır Ortaokulu olarak kaldı. Hem Çırçır Ortaokulu'ydu hem ilkokuldu. Bu sefer fazla e, öğrenci olduğu için e, ortaokul olarak kaldı. E, bunun dışında hem ortaokul hem e, Refan Tümer Lisesi'nin yıkılıp yenilenmesi ve hem de ilkokul yapılması için okul vadisi projemiz, e, belediye başkanımız ve e, e, kaymakamımız ve İçişleri Bakanlığımızın e, gayretleriyle e, bu şeyi kazanmış olduk. İnşallah benim dönemimde temelleri atılır, e, mahallelerimize inşallah güzel bir e, eğitimde e, yararı olur. E, buradan yetkililere teşekkür ediyorum. Sporla ilgili e, ben kendim her gün yürüyüş yapıyorum. E, aşağı yukarı beş kilometre, on kilometre e, yürüyüş yapıyorum. Bunun dışında işte futbol e, kulübümüz var, İmar Sporu. Bunlar, e, bunlarla istişare ediyoruz. Gençlerimize ne yapabiliriz, ne edebiliriz? Yer alan sorunlarla ilgili e, antrenman sahası e, ve tesis için belediye başkanımızla, İçişleri Bakanımızla yaptığımız e, istişarelerde e, İmar Spor'umuza inşallah en kısa zamanda e, bir tesis yapılacak. Bunlarla ilgili heyecanla bekliyoruz inşallah. Bu da bu dönemde e, benim e, aklımda olan ve insanlara faydalı olabilecek bu tesisin gençlerimizin önünü açacağına inanıyorum. Gençler bizim geleceğimiz. Allah onlara sağlık, sıhhat versin İnşallah. Belediye başkanımıza, e, kaymakamımıza ve İçişleri Bakanımıza e, teşekkür ediyoruz. Gençlere vermiş olduğu katkılardan dolayı.
Sayın Muhtarım, çok güzel özetlediniz yani. Aslında bir şey kalmadı yani. Hep anlattığınız güzel bir şekilde. Bu imar spor diyorsunuz da önemli olan gençlerin oraya kanalize edilmesi. Yani sporun içerisine katılması, etkinliklere gitmesi, onların etkinliğe gitmesi, faaliyetlere katılması Herhalde sağlıklı saatte olmaları, sosyalleşmeleri, bir noktada da mahalle kültürünün pekişmesi demektir değil mi toplandı?
Kes, kesinlikle yani bir uyuşturucu daha önceki kaymakamımız da sağ olsun, yeni kaymakamımız demeyelim, şimdiki kaymakamımız sağ olsun uyuşturucuyla mücadelede emniyetimiz sağ olsun. Yani camilerin lavabolarına kadar e, neredeyse inmişti benim muhtarlık dönemi başlangıcında. Sağ olsun bununla ilgili de yani bu gençlerin gidip de e, farz namazında insanların büyüklerinin, babalarının, abilerinin namazda olduğu bir vakitte e, camilerin lavabolarında uyuşturucu çektiklerini tespit edildi. Bunlar emniyetimize bildirildi. E, bu konuda yani gençlerin ne kadar spora, işte sosyal alanlara yönlendirilmesi faydalı olduğunu bir kez daha anladık. E, bir, bir toplantıda e, kaymakamımız şöyle dedi. Çocuklarınızla akşam yarım saat yemekte ya da sabah kahvaltısında zaman ayırın. Telefonlarınızı bir köşeye bırakın. Onlarla dertleşin, arkadaş olun. Burası İstanbul tabii neticede. Ee, sonradan işte çocuğu uyuşturucu müptelası olmuş. Ee, belki yaşı yirmi dört olanı gördüm, yirmi sekiz olanı gördüm, otuzu gördüm. Onlar istemedikten sonra tedavide olamıyorlar. Çok mağdur insanlar var bu konuda. Bunun için gerçekten kaymakamımızın dediği gibi çocuklarınıza arkadaş olalım. Bir arkadaşım bana dedi işte senin çocuğun sigara içiyor, benim çocuğumun arkadaşı. Daha kendisinin çocuğunun uyuşturucu e, satıcılarından oturup kalktığından haberi yoktu. Ben dedim ona çocuğunla arana mesafe koyma. Ondan arkadaş ol. Daha sonra çok şeyler yaşadı. Allah kimseye yaşatmasın.
No.
Ee, sonra benim yanıma geldi. Dedi ki sen haklıymışsın. Dedim sen gerekirse bu çocuğunu alacaksın buradan. Memleketim var dedim. Oraya git, bu insanların içinden bunu çıkar. Allah'a şükür şu anda bir sorun yok. Ee, bayağı bir e, yol kat etti e, evladımız. E, bununla ilgili de gerçekten e, bu sosyal tesislere her mahallenin e, olması gerekiyor. Bunlara insanları, gençlerimizi yönlendirip her branşta başarılı olacağına inanıyorum. Belki Türkiye Kupaları, Türkiye Şampiyonlukları, Avrupa Şampiyonası, Dünya Kupası'nda gençlerimizin e, çok başarılı olacağına inanıyorum. Eyüpsultan e, gerçekten manevi değeri yüksek bir beldede yaşıyoruz. E, onun Onun için e, biz çok sorumluyuz. Gerçekten insanlara ne kadar vatandaşlarımıza yanaşırsak onlar bizden Anadolu çocukları, onlar bize daha çok yanaşıyor. Bu evlatlarımıza sahip çıkacağız. Ben buradan anne ve babalara diyorum, çocuklarınızdan arkadaş olun, onlarla dertleşin, onlarla oturun, onlarla yiyin, onlarla top oynayın, onlarla imkanı olan tabii e, top oynayın, spor alanlarına gidin, e, yürüyüş yapın, dertleşin. E, birbirinizde kaybolun neticede. İnsanlar birbirine ne kadar yanaşırsa, paylaşırsa sevinci, üzüntüyü, e, sporu paylaştıkça insanlar e, işte telefonlarda kalmış, bilgisayarlarda kalmış, hayattan haberi yok. E, yarın bir gün o çocuk evlenecek, e, spora gitmese, sokağa çıkmasa, e, eğitim olmasa ne olur? O çocuk yarın evleniyor, televizyon seyretmiş ya da elinde bir bilgisayar var. Bir zannediyor ki televizyondaki hayat bir hayat, bilgisayardaki hayat hayat. Diyor ki işte elektrik alamadım, evleniyor, boşanıyor. Efendim sana söyleyeyim. Yani böyle bir hayat yok. Dünya gerçektir. Onun için gerçek e, baba olalım, gerçek ana olalım, gerçek arkadaş olalım, gerçek insan olalım. E, yarın hesabın olacağını ve insanlardan nasıl çocuğumuzdan sorumluysak sokağımızdan sorumluyuz, komşumuzdan sorumluyuz, e, mahallemizden sorumluyuz. Biz de vatandaşımız bizi seçti mahallesine muhtar. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ben de elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum. Tabii eksiklerimiz olacaktır ama bilerek yanlış yapmamaya çalışıyorum. Tabii insanların bütün herkesi dinliyorum. E, mahalleme teşekkür ediyorum. Gerçekten Çırçır mahallemiz güzel bir mahalle. Hep Anadolu insanımız, e, misafirperver, saygılı. E, onlara sağlık, sıhhat diliyorum. Komşularıma sağlık, sıhhat diliyorum. Evlatlarına hayırlı ömürler diliyorum. E, önleri açık olsun. Her branşta e, öğrencilerimize e, başarılar diliyorum. E, sevgi ve saygılarımla Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.
Aleykümselam. Sayın Muhtarım çok teşekkür ederiz.